Mert Aslan ne oldu?
Anne ben de bugünlerde çok sıkılıyor.
Neden oğlum?
Anne hep oyuncaklarımla oynamış olabilirim ama oyuncaklarım artık zamanı bitti.
Ama senin bir sürü oyuncağın var. Neden sıkılıyorsun?
Anne ne bileyim.
O zaman gel benimle. Sana bir sürprizim var. Kapat gözlerini. Gel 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 gel.
Acaba ne vereceksin?
Sürpriz. Kapat gözünü, kapat kapat kapat. Otur yere. Ve açabilirsin gözünü. <laughs>
Hayır bu mini.
Gel gel.
Evet, açabiliriz.
Seni kaldırdığım yere doğru gel.
Oha bunun içinde kola da varmış.
Evet, bir sürü var, bir sürü. Değil mi Melih Berk?
Bu nereden açılıyor?
Ben sana yardımcı olayım. Ben sana yardımcı olayım.
Eyvah.
Evet.
Gel dökelim Melih. Oha!
Aa, çok var. Evet, bir sürü var.
Kafama da geldi.
Bunda bak bundan falan var.
Peki bir şey söyleyeceğim. Neli var, bana göstermek ister misin?
Evet. Anne bak. Arkadaşlar bakın. Bunun içinde kola da var.
Evet.
Ne?
Melih Berk de gösterecek. Aa Melih Berk, seninki ayıcıklı.
Sen de şu şeyi bir daha işaretleyip kaldırsana
Çok güzelmiş.
Bakın bu da acıklı.
Mustafa Aslan.
Mert'cim çok güzelmiş.
Oğlum dışarıya niye attın ya?
Başka neli var acaba?
Oha bu meyveli.
Aa harika. İçinde bir sürü meyve tatları var değil mi?
Anne.
Bakalım seninkine. Evet, seninki ayıcıklı. Başka? Başka neler varmış?
Arkadaşlar bu da meyveli ama bu farklı.
Bakayım. Çok güzel.
Arkadaşlar buna ikide bir bu yapışıyor.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Kolalı var mı Mert Aslan?
Bakalım. Oo var.
Bakalım.
Bir dakika.
Oo, süpermiş.
Bitti.
Evet, çok güzelmiş. Mutlu oldun mu Mert Aslan?
Evet anne.
Süper. Hangisini açmak istersin peki?
Ben kolalı.
Aa Mert, burada bir tane de şeyli var.
Ne?
Hayvan figürlü olanlar var. Bu daha farklı, tavşanlı falan.
Oo.
Gördün mü?
Açalım biz bunu.
Açalım, tadına bir bakalım. Bakalım Melih'cim, evet.
Bakalım arkadaşlar ben bir bakayım. Bakalım bu tavşan, bu tavşan.
Melih'e de aç bir tane. Aa çok güzel. Melih Berk'e de aç bir tane abisi.
Ver bakalım.
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Ay yardımcı olabilir misin?
Meyveli tatlı.
Açamadım.
Açamadım mı? Başka dene.
Tompiş mermilim var mı?
Şunu açayım mı Melih?
Ayıcıklı istiyor abisi o.
Bilmiyorum. Hepsini yiyeceğim.
Bilerek gelmiş adam ya.
Şu hepsini yiyeceğim arkadaşlar bunları. Hepsini yiyeceğim. Her neyse arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyoruz. Ben de kalın. Hoşçakalın. Anne.